Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlere 350 wattlık elektrikli scooter'ın masrafından ayrıca aksesuarlarından bahsedeceğim. MiniRobot uygulamasını kullanan scooterların da MiniRobot uygulamasından nasıl bir avantajı var bunu göreceğiz. Ben Ümit Nitro E9 Plus kullanıyorum. Daha önce videosunu yapmıştım. Kartlar kısmından erişebilirsiniz. MiniRobot uygulamasının kendi ayarlarımı sizlere göstereceğim. Sürüşünüzü daha da güzelleştireceksiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. İlk olarak sizlere dijital ekran koruyucusu öneriyorum. Su geçirmez özellikle silikon olanlardan. Herhangi bir durumda yağmura yakalandığınızda dijital ekranınıza su kaçsın istemezsiniz. Çünkü suya karşı herhangi bir dayanıklılığı yok. İnternette rahatlıkla dijital ekran koruyucusu olarak bunu bulabilirsiniz. İkinci olarak sizlere bir darbe emici şerit bant öneriyorum. Alt gövdede kenarlarda kullanacağınız darbe emici şerit bantla beraber scooter'ın kaldırıma çarpmasıyla veya ayağınıza çarpmasıyla oluşabilecek zararları önlemiş oluyorsunuz. Ayrıca estetik olarak da güzel bir görüntü veriyor. Sizlere son olarak arka disk freni koruma demiri öneriyorum. Arka disk freni kesinlikle korumalısınız. Çünkü kaldırıma paralel gittiğimiz ve yakın gittiğiniz durumlarda kaldırıma çarptığımızda disk frenin yamulmasını istemezsiniz. Scooter'ın masrafına gelecek olursak ben elektrikli scooter'ım için yaptığım 3 ayda bir masraf var. Bu da fren balatası. Ortalama olarak 65-70 TL gibi bir ücreti satın alıyorum balatayı ve 3 ayda bir değiştiriyorum. Fren kalitenizin önemi için bu balatayı değiştirmeniz önemli. Maddi masraf olarak sadece bu var. Geri kalan kısımda yapmanız gereken tek şey ya sizin el becerinize bağlı ya da bir ustaya danışarak gevşeyen gidon vidalarını, gevşeyen fren telini sıkmanız. Başka yapacağınız hiçbir şey yok scooter'ın bakımı olarak ve düzenli olarak da silip temiz tutarsanız scooter'ınızı uzun yıllar kullanabilirsiniz. Gelin hep birlikte MiniRobot uygulamasının kullanımına bakalım. Ben MiniRobot uygulamasını Android bir telefonla kullanacağım. Ancak sizler iOS telefonlarda da bu uygulamayı kullanabilirsiniz. İkisi için de platformlardaki uygulama marketlerin linkini aşağıya bırakacağım. Açıklamalar kısmından erişebilirsiniz. Gelin hep birlikte Mini Robot'un ayarlarına bakalım. Öncelikle MiniRobot uygulamasına giriş yapmak için telefonumuzun Bluetooth ayarını ve scooter'ımızı çalıştırmamız gerekiyor. Sonrasında ise MO Robot 339 189 olarak çıktı zaten ve otomatik olarak bağlandı. İlk açılış ekranında bizleri burada gördüğünüz bir şarj yüzdesi karşılıyor. Ayrıca görmüş olduğunuz gibi hız sınırı burada mevcut.
Sol tarafta bir ayar simgesi, ortada bir Bluetooth simgesi ve sağ tarafta detayları görebileceğiniz bir simge bulunuyor. Alt kısımda 4 adet hızlı menü işlevsel tuşları bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Comfort Mode ve Sport Mode arasında geçiş yapmanızı sağlıyor. Buradaki tuşa basarak scooter üzerindeki modlar arası geçişi yapabiliyorsunuz. Burada bir kilit tuşu bulunuyor. Bu kilit tuşunu aktif ettiğiniz zaman scooter'ınız açık ve hareketsiz olduğu durumlarda herhangi bir hareket işlevi gerçekleştirmiyor ve gaz tepkimesi vermiyor. Buradaki far simgesine basarak scooter üzerindeki farı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde uzaktan da kullanım sağlıyor sizlere mobil uygulama. Ayrıca cruise kontrol özelliğini burada aktif ve deaktif edebiliyorsunuz. Ayarlar simgesine bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi burada hız cinsini seçiyoruz aslında. Burada MPH veya kilometraj olarak gösterebiliyorsunuz. Cruise kontrol özelliğini buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Cruise kontrolünün devreye gireceği hız sınırını belirliyorsunuz. Batarya kapasitesinin burada 7.8 amperaj geldiğini görüyorsunuz ve bu 20'ye kadar çıkıyor burada. Bu bataryanızın motor ile arasındaki amper saat devrini gösteriyor. Bunu ne kadar yüksek kullanırsanız batarya ömrünüzü o kadar kısaltmış olursunuz. Daha çabuk bitecektir bataryanız. Ben bunu 5.7 amper saat olarak kullanmakta buldum çözümü. Enerji recover modu, yani güç tasarrufu modunu buradan değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca sizler de sport mod ve konfor mod arasındaki hız sınırını belirleyebiliyorsunuz. Aslında mobil uygulamanın en güzel özelliği de bu. Konfor modda 20 km, spor modda ise 30 km hızda kullanıyorum. Yani sahil turlarında konfor mod kullanılabilir. Konfor modu kullandığınızda burada görmüş olduğunuz gibi maksimum 20 km hıza çıkıyorsunuz. Spor modu aldığınızda ise 30 km hıza çıkıyorsunuz. Ayrıca bu modlar arası geçişte scooter'ın biraz da tork gücü değişiyor ve tekerde bu gücü fark edebiliyorsunuz. Burada bir zero start var. Bu zero start'ı açık konuma getirdiğinizde scooter sürüşüne başlamadan önce yapmış olduğunuz ilk ayak ivmelenmesini yapmıyorsunuz. Direkt gaz mandalına basarak sıfırdan sürüşe başlıyorsunuz. Ben bunu güvenlik açısından önermiyorum. Tekrar geri gelelim. Ayarlar kısmı bu şekildeydi. Burada sizin sürüşten sonraki yaptığınız bütün özellikler tutuluyor. Şöyle ki görmüş olduğunuz gibi benim 262 kilometrelik bir sürüşüm olmuş bu scooter'la. Ama şöyle bu sıfırlandı çünkü ben bir arızadan dolayı motorda bir işlem oldu. Ondan sonra bu sıfırlandı. Yani yaklaşık olarak bir 500-550 kilometreye yakın bir sürüş gerçekleştirdim ben bu scooter'la. Görmüş olduğunuz gibi bütün özellikler, anlık değerler burada da gösteriyor. Buradan da bakabiliyorsunuz. Ayrıca buradan yazılım güncellemesine de bakabilirsiniz.
Burada Bluetooth direkt bağlantıyı bitiriyor. Tekrar bağlantı yapabilirsiniz. Yani bu direkt Bluetooth ayarı. Görmüş olduğunuz gibi çok da fazla bir özelliği yok. Sadece hız açısından ve bataryanın amper saat açısından kullanmanızı öneririm. Bu videoluk bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bütün soruları da yorumlarda belirtirseniz hepsini elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.